Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Brookhaven e, bildiğiniz gibi güncelleme gelmiş. Güncelleme. Oğlum çok iyi lan. Ben hayatımı bırakıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Rolls Royce almış adam. Robux'lu ya. Keşke Robux'lu olaydım be. Neyse. Evet. Birinci baktıklarımızda bir araba gelmiş. Bu araba çok süper. Hani bana bu lan bana ne oldu? Evet, bana ne oldu? Neyse. Lan kendime de bir dönüşeyim. Hı, bana ne oldu? Dur. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi arabamız çiçekli mi kekli? Mi kekli ne mi? Hı, şöyle değiştirebiliyoruz mesela tekerlerini. Ha, biliyoruz. elli beş yapalım. Evet, biliyoruz bunları. Ha, bu araba çok süper. Gezinti arabası gibi bir şey yani. Taşınma arabası gibi bir şey. Yani. Sonra baktığımızda bir araba geliyor. Bu araba minnak araba. Çok süper ve çok hızlı gidiyor. Gözleri çok iyi, süper bu da. Başka ne var? Bak bunu sevdim ben. Ne diyeyim ben? Bak. Bu böyle kalkıyor. Lan dur, yumurta şeyini seçmişim ben. Hem. Bu böyle kalkıyor. Tekerlerini gördüğünüz gibi. Benim iste e, offroad videoları var. Bir tane e, kosif şey yapmış. Kenarları tekerleri çıkartmış. Rex mi bu? Galiba Rex. Ana bu Rex la la yala la la yalan la. Rex la. Bu Rex. Rex oğlum, Rex. Nı, nı. Rex a, e, beyaz renkti. Oğlum bir Rex'i getirmişler. Bir alkışlamıyor. <laughs> Ne diyoruz lan biz? Yumurta, nedense yumurta şeyi yapmışlar koyma. Yumurtalarla şeyi alabiliyorsunuz yani bu, bu arabaları gözle. Dur. Ya bu arabaları alabiliyorsunuz. Yani hocam, hocam. Ben gidecek diyor bu arabalar yani almak istemiyorum. İsteyen yani alsın. İlçilerde bir tane otur. Ev gelmedi. Üzgün, üzdü, üzdü, üzdüler bizi. Yani araba getirmişler diye araba şeyi koyalım. Oo, arkasına oturabiliyoruz. Hmm. Bu da iyi bir haber. He, başka bir şey galiba yok. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bay bay.